Türkiye Futbol Federasyonu'nun kararıyla üçüncü lige çıkan Isparta otuz iki Spor'la ilgili AK Parti Isparta Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Süreyya Sadi Bilgiç bir mesaj yayınladı. Bilgiç mesajında, dört yıllık bir emeğin sonucunda üçüncü lige çıkma hedefimizi gerçekleştirdik. Bugüne kadar emeği geçen tüm başkan arkadaşlarımıza ve yönetimlerine teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bu süreçte bizlerden desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu'na bir kez daha şükranlarımızı sunuyorum ifadelerini kullandı.
Bir şarkısın sen. Bugün başka güzelsin Isparta.
Isparta otuz iki Spor Başkanlığı ile ilgili de açıklama yapan Bilgiç, son günlerde yeni dönem Isparta Spor Başkanlığı üzerinde pek çok spekülasyon yapılmaktadır. Bizlerin bilgisi dışında gerçekleşen bu spekülasyonlara itibar etmenin bir anlamı yoktur. Isparta Spor yoluna başkan olarak Atakan Yazgan'la devam etmektedir. İnanıyorum ki bu senede şampiyonluk ipini göğüsleyerek bir üst lige çıkmayı başaracağız. Ancak hepimizin bilmesi ve unutmaması gereken en önemli husus, başarının yolunun birlik ve beraberlikten geçtiği gerçeğidir. Tüm hemşerilerimizi Isparta Spor'un arkasında güç birliği oluşturmaya davet ediyorum dedi.